Eyyüzü billahi racim. Bismillahirrahmanirrahim. İtirabeti saatü ve şakal kameri. Ve yiyerav ayete yürüyüzü ve yekolü <laughs> sihrim müstemirim. Ve kezzebü ve tebevü ehvahüm ve küllü emrim müstekırım. Ve lekad cahüm minel enbâi mafihi fihi müzdecerim. Hikmetün baligatün fematunin nüzürüm. Fetevelle anhum yeme yeduddayi ila şeyin nükürü. Uşşeyan efsarühüm yahrucune minel ecdâsi ke ennehüm ceradüm münteşirü. Muhtâine ile dâgı yekulul kafirune hazayem münasirü. Kezzebet hum kavmünühün fe kezzebu abdena ve kalü mecnuni vezducirü. Fede ya rabbehü enni mağlubun fentesirü. Fefetahna evvab es-semai bimayim munhemirim ve fecenel azza uyunen feltekal mayu ala emrini katku ve hamelnahu ala zati elvahu ve düsürüm tecibi ayunina cezayeli menkane küfirim ve leka terakna hayeten felmi müdekirim fekeyfe kane azabi ve nüzürüm ve lekat yeserne Kur'an el zikri felmi müddekirim kezebet adun feke fekane azabi ve nüzürüm inna eselne aleyhim rihani selseren sar fi yeminasi müstemirim tenziyun nase kennehum acazun ahlim mukairim feke fekane azabi ve nüzürüm ve lekat Kur'an el zikri felmi müddekirim ve semudu bin nüzürü, fekalu ebeşeram minne vahide netebiyuhu inna izelle fi dalali ve sü'ürüm. evulkiye ülküye zikru aleyhimin beynine belhü ve kezabün eşirim, Seyalemüne alemüne menil kezabül eşirim, inna mursilun nakati fitnetelle hüm fertekıb ve nebihum enel maye kismetun beynehum kullu şirbin muhtedarım. fe nadev sahibehum fetiata fe akar fe keyfe kana azabi ve nuzur inna alehim sayhate vahidete ve kanul keheşimil muhtezirim ve lekad yesenel kur'an el felmi felmin Kezibet kezebet tüm bin nuzur İnna eselne aleyhim asiben illa alelut ne bi seharin nimetem min indine zimen şekerim ve lekad enzirahum batşete nefetena rabbin nuzur <laughs> ve lekad ravedühu an dayfihi fetamesna ayunuhum fezuku azabi ve nuzur ve lekad sabbahahum bukraten azabi müstekirim ve zuku azabi ve nüzürüm ve lekad kur'an elizikli zikri felmi müdekirim ve lekad cahi ala firavnen nüzürüm kezzebu bi ayatine kulliha fehaznahu mahsi azizim muktedirim e küffarüküm hayrun min ulayüküm emleküm berayetün fizzübürüm em yekulune nahnu cemiyüm müntesirim Seyhüzyemül cemiyogu ve yüvellüğüne dübürü. Beli saatü mevidühüm ve saatü edhâ ve emerü. İnnel mücrimine fî dalali ve suuru. Yeme yusabune alâ nari ala zuku messe sekarı. İnna külle şeyin halaknahu bi kaderim Ve mâ emruna illâ vahidetun kelemhim bil besar ve leka dehlek ne eşya kün felmi müddekirim ve şeyini şeyin fealihu fizzübürüm ve küllü <laughs> sağirim ve kebirim müstetarım innel müçekine fi cennati ve neherim fi makadî sıdkın inde melikim muktedirim sadakallahu lezzim